bin dokuz yüz yirmililer liseye başlamış. Harbi yaşlandık ama.
Kalkın hadi kalkın, şuradaki evi yerinden kaydıracağız.
Evi nasıl kaydırıyoruz oğlum, ben anlamam. Elimizle mi ittireceğiz?
Evin yanındaki ağaç var ya, ağacın dalları eve giriyormuş, kaydıracağız evi.
E ağacı keselim ak.
Atatürk dedi, ağacı kesmeyeceksiniz, evi kaydıracaksınız dedi.
Atatürk dediyse mecburen yapacağız. Bir başkası istese yapmam. Vahdettin istese harbi kılımı kıpırdatmam ama Atatürk yani. Kalk. Eniştem.
Harbi eniştene ne oldu senin ya?
İki yıl önce dünyanın sonundan düştü. Gemiyle gezerken.
Kalkın hadi kalkın. Gemileri karadan yürüteceğiz.
Gemi.
Evet gemi. Karaya çıkaracağız, çekeceğiz işte gemileri.
Kaybol amına.
Abi sakin ol ya.
E sen niye bu kadar sakinsin?
Yok gerek yok, tamam ben...
Adam bize gemi çekeceksiniz diyor. İki gün önce yediğimiz midye dolmayla duruyoruz. Gemiyi nasıl çekelim?
Ya tamam orası öyle de.
Bir aklı selim ol, biraz makul ol ya.
Yani. Hadi hadi çene çalmayı bırakın, işe başlayın.
Gemi nerede?
Gel beni takip et.
Bu son. Daha kılımı kıpırdatmam ne İstanbul'muş ya. Avusturya'ya gitsek, Macaristan'a gitsek, araları alsak ya eller cepte fethedeceğiz oraları. Ay yemin ederim. Yemin ederim dalga geçme. Çok ciddiyim. Suydu şarap oldu iki saniyede. Gözümün önüne değiştirdi adam.
Ya siktir amına. Kalkın lan, Alplere gidiyoruz.
Alp kim lan?
Alp dağları, Alp dağları. Gelirken filleri almayı unutmayın.
Birincisi ben fili nasıl unutayım? Fil. İkincisi ben bu fille dağı nasıl geçeyim? Hannibal çok biliyorsa gelsin kendi geçirsin.
Gelecek zaten, askerlerle uyuyacakmış bugün.
Biz harbi doğuştan garibanız ha. Sonra Hannibal tarihe geçecek. Alpleri fillerle geçmiş olarak. Biz taşıyoruz. Julius Caesar'dan bir sikim olmaz. Ha bak yine geliyor. Ne oldu çabuk söyle git. Sana tahammülüm falan kalmadı.
İmparator Caligula gönderdi.
Ee?
Saçları dökülüyormuş.
Ee?
Bu yüzden bütün halkın kafasını tıraş edeceğiz.
Al komple uçur kafayı. İstemiyorum.
Abi kafasız nasıl yaşayacaksın?
İhtiyacım yok. Al yaşamak. Bu mu yaşamak? İstemiyorum aga.
Abi sakin, delirdin mi sen ya?
Evet delirdim. Delirmek için bir kötü gün geçirmen yeterli.
Joker'de geçiyordu değil mi bu cümle?
Evet. Hangi yıldayız aga biz?
kırk beş.
Ya bu dediklerin, bu yaptıkların yakışıyor mu bulunduğumuz bu çağa?
Yani az çok.
Permatikle gelmiş adam, imparatorun saçı dökülüyormuş. Herkesin kafayı tıraşlayacakmış. Ya bıktım. Bıgıdım.